Selamlar değerli öğretmenler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Milli Eğitim Akademisi kanunlaştı. Öğretmen olmanın şartları değişti. Bununla ilgili bir video yapmayı uygun bulduk ve bugün sizlerle beraber bunları işleyeceğiz. Arkadaşlar, Öğretmenlik Mesleği Kanunu TBMM'den geçti ve Milli Eğitim Akademisi kanunlaştı arkadaşlar. Şimdi bu Milli Eğitim Akademisi nedir? Görev ve tanımları, işte buraya yeni atanacak olan öğretmenler, kısacası öğretmen olmak isteyenler artık Milli Eğitim Akademisi'ne gitmesi gerekiyor. Peki bu nasıl olacak? Şartları neler? Durum nedir? Arkadaşlar, bununla ilgili bir sunu hazırladım ve bu sunuyu sizlerle beraber işleyeceğiz. Videoya başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Hemen başlayalım değerli öğretmenler. Evet, diyor ki öğretmenlik mesleğini belirlemek için artık diyor KPSS'den sonra diyor teorik ve uygulamalı dersler Milli Eğitim Akademisi tarafından verilir. Yani bu ne demek oluyor? Değerli öğretmenler, sizler KPSS'ye gireceksiniz. KPSS'den sonra sıralamanız belli olacak. Milli Eğitim Bakanlığı bir atama açıklayacak. O atamada kontenjan içindeyseniz bu akademiye girmeye hak kazanacaksınız. Yani artık direkt KPSS puanıyla atama yok arkadaşlar. Şimdi kanunda diyor ki Milli Eğitim Akademisi'nin süresi 4 dönemdir diyor. Değerli arkadaşlar, ben baktım bu 4 dönem bayağı bir tartışılmış. Hem sosyal medyada hem diğer işte kanallarda. Bunlara baktığımda arkadaşlar farklı farklı anlama biçimleri gördüm. Herkesin kendince haklı olduğu yönler var. Bir hocamız bu Milli Eğitim Akademisi'nin eğitim verenlerin de akademisyen olduğu için bu dönemleri üniversitelerdeki birer eğitim dönemi olarak anlamış. Yani üniversitelerde eğitimler ne zaman başlıyor? Atıyorum Eylül'de başlıyor, Ocak'ta bitiyor, Şubat'ta başlıyor, Haziran'da bitiyor. Böyle anlamış ve 4 dönem olduğu için de 2 yıl diye anlamış. Tabi mezun olduğu programa göre 3 dönem olarak da uygulanabilir diyor. Burada da işte 4 dönem olanlar formasyonlular, 3 dönem olanlar eğitim fakültesi mezun olanlar şeklinde bir ayrıma gidildiği söyleniyor. Tabi bunlar arkadaşlar kesin şeyler değil. Bu 4 dönem 3 ay, 3 ay, 3 ay, 3 ay da olabilir. Ama hocamızın dediği gibi bu 4 dönem 2 yılda olabilir. Bu ihtimalleri söylemek gerekiyor.
Bundan sonra arkadaşlar artık bu Milli Eğitim Akademisi'nin içeriği, süresi, verilecek eğitimler, dersler, hangi derslerin olacağı vesaire bunlar hep bakanlıkla çıkarılacak yönetmelikle belirlenir. Biz kanunu okuduğumuzda neredeyse her maddenin altına şöyle bir kanun daha düşünmüş. Diyor ki bununla ilgili devamlı hükümler, ayrıntılı hükümleri bakanlık kendi çıkardığı yönetmelikle belirleyecek diyor. Şimdi arkadaşlar bu akademiyi kazanmak için bir şartta güvenlik soruşturması ve sağlık raporu. Yani sağlık raporu ve güvenlik soruşturması sonucunda Milli Eğitim Akademisi'ne öğretmen adayları katılıyor. Yani örnek KPSS'ye girdiniz, branşınız fen bilimleri. KPSS'ye girdiniz, 20. oldunuz. O sene atama sayısı 20.000 geldi. Sizin branşa rakamı atıyorum, sayıyı atıyorum, 500 verildi. Siz 20. oldunuz. Sağlık raporu ve güvenlik soruşturmasından geçerseniz akademiye aday olarak geçiyorsunuz. Buraya kadar herhangi bir sorun yok. Şimdi akademide teorik ve uygulamalı dersler verilecek. Teorik ve uygulamalı derslerden de teorik ve uygulamalı sınavlar olacak değerli arkadaşlar. Şimdi ölçme değerlendirme bir teorik sınavlar olacak. İki uygulama değerlendirmesi oluyor diyelim. Şimdi bu teorik derslerin hepsinden atıyorum 5 tane teorik ders olsun. İşte ölçme değerlendirme, işte sınıf yönetimi gibi ya da rehberlik gibi, gelişim gibi dersler olduğunu düşünelim. Bu bütün derslerden yani teorik derslerden arkadaşlar en az 2 tane sınav yapılacak. En az 2 sınav. Her bir dersten not ortalaması 100 üzerinden 60 üstü alanlar başarılı oluyor. Yani 50 aldıysan dersten kalıyorsun. Peki kaldım ne oluyor? Kalınca ek bir sınav hakkı daha veriliyor. Ek bir sınav hakkı. Hocam gel sen ölçme sınavına bir daha gir diyorlar. Sen bundan 55 aldın kaldın diyorlar. Ek sınavdan 60'ı geçtin. Sıkıntı yok. Dersten başarılı sayılıyorsun. Ama ek sınavlar sonunda herhangi bir dersten atıyorum sen rehberliği geçtin, işte gelişimi geçtin, öğrenmeyi geçtin, sınıf yönetimini geçtin, hepsini geçtin ama ölçmeden ya da başka birinden kaldın. Herhangi birinden kalırsan akademiyle ilişkin kesiliyor, akademiden atılıyorsun. Yani bütün derslerden başarılı olma şartı var değerli arkadaşlar. Mesela mevzuat diye bir ders olacak büyük ihtimalle. Tahminen söylüyorum bunu. Atıyorum mevzuat dersinden kaldın.
O zaman ne olacak? Akademiyle ilişkin kesiliyor. Tabii ek sınav hakkı veriliyor önce. Ek sınavdan kalırsan akademiyle ilişkin kesiliyor şeklinde değerli öğretmenler. Şimdi uygulama derslerine ise 3 sınav yapılıyor. Bu uygulama derslerinin işte sınavlarını eğitim personeli, yani size kim eğitim veriyorsa artık profesör mü olur, doktor öğretim üyesi mi olur onlar. Uygulamanın yapıldığı eğitim kurumu müdürü ve uygulama öğretmeni olacak bunlar tarafından. Bunların hepsi puan, yani puan verecek hepsi üçü birden. Ve bunların aritmetik bir ortalaması alınacak. Birinci derlemenin, yani birinci sınavın %20'si, ikinci sınavın %30'u, üçüncü sınavın da %50'si alınacak arkadaşlar. Ve bu uygulama derslerden geçme notu ise 100 üzerinden 70. Yani 70 alamazsanız arkadaşlar başarısız sayılıyorsunuz. Ve burada uygulamalı derslerde başarısız olan öğretmenlerin akademiyle ilişiği kesilir deniliyor arkadaşlar. Yani dönersek değerli öğretmenler, sizlere teorik sınav yapılıyor. Teorik sınavda geçme notu 60. Kalırsanız ek sınav hakkı veriliyor. Ondan da kalırsanız 60 alamazsanız akademiyle ilişki kesiliyor. Uygulamadan da yine sınav yapılıyor. Yani ortalamasının 70 olması lazım. 70 olması arkadaşlar bundan da kalmış oluyorsunuz ve akademiyle ilişkiniz kesiliyor. Yani akademiden bir nevi sizi atıyorlar arkadaşlar. Tabi Milli Eğitim Akademisi'nin sonunda teorik derslerin %40'ı, uygulama derslerinin ise %60'ı alınacak arkadaşlar. Ve bu sizin neyinizi oluşturacak? Atamaya esas puanınızı. Artık KPSS puanınız değil, atama puanınız akademi ortalamanız olacak. Atıyorum bir hocamızın akademisi ortalaması 85. KPSS puanı ise 72 idi. Artık bu KPSS puanının hiçbir önemi yok. Atama puanı 85 olmuş olacak. Yani aslında KPSS puanı arkadaşlar akademiye giriş puanı olmuş oldu. Aslında KPSS demek kamuya personel seçme sınavı demek. Ama burada biz görüyoruz ki artık KPSS'nin formatı akademiye öğrenci alma, akademiye öğretmen alma sınavı haline gelmiş durumda değerli öğretmenlerim. Devam ediyoruz. Peki hocam biz bu akademiyi kazandık. Devamsızlık hakkı kaç gün? Bununla ilgili demiş ki öğretmenler belgeye dayalı sağlık mazereti varsa toplamda 20 gün veya üzeri katılmıyorsa ne yapıyor? Akademiyle ilişiği donduruluyor. Bir sonraki yıla erteleniyor. Yani 20 günden fazla raporlu olsan dahi kabul etmiyor. Hazırlık eğitimi yani akademiye eğitim zorunlu, devam zorunlu. Belgeye dayalı sağlık mazereti dışında öğretmenlerin mazeretlerine bağlı olarak hazırlık eğitimi sürecince 10 gün izin verilir arkadaşlar. Atıyorum evleneceksin, evlilik izni var. Mesela 10 gün izni burada kullanabiliyorsun. Bu izinler büyük ihtimalle müdürden alınacaktır. Müdür bunu takip edecektir. Evet, uygulama öğretmeni kim olacak? Atıyorum sizin branşınız fen bilimleri. Bu sefer sizin uygulama öğretmeniniz yine fen bilimleri branşından önce varsa baş öğretmen. Baş öğretmen yoksa uzman öğretmen. O da yoksa o bölgedeki hizmet süresi en fazla olan öğretmen arasından belirleniyor. Peki sizin o kurum atıyorum işte branşınız yiyecek ve içecek hizmetleri branşı. Meslek lisesindesiniz ya da Çince öğretmenliği diyelim. Mesela burada yoksa arkadaşlar aynı alanda öğretmen yoksa farklı bir alanda yine aynı sıralamayla. Ama genelde çoğu alanda öğretmen olur diye düşünüyorum. En azından bizim temel alanların tamamında öğretmen olur. Yani İngilizce öğretmeniyseniz size uygulama öğretmeniniz bir İngilizce baş öğretmen olacak ya da uzman öğretmen olacak. Yine bu maddeyle ilgili de diğer bazı hususlar bakanlıkça çıkarılacak bir yönetmelik ile belirlenir demiş. Yani bununla ilgili farklı yönetmelikler de çıkabilir arkadaşlar. Takip etmek gerekiyor. Peki MEB'de cezalar, hani Milli Eğitim Akademisi'nde cezalar var. Bunlardan birincisi kınama cezası. İşte ders, seminer, uygulama, işte buradaki düzeni bozmak, çalışmaları engellemek, geç gelmeyi ve erken ayrılmayı alışkanlık haline getirmek. Atıyorum adam her gün derse geç kalıyorsa kınama cezası verebiliyor. İşte sınavlara kopya çekmek, toplam 2 gün katılmamak. Bakın toplam 2 gün mazeretsiz gelmezseniz kınama veriyor arkadaşlar. Sonra akademinin sunduğu imkanlardan hakkı olmaksızın yararlanmak, işte kaba ve yaralayıcı bir söz söylemek, rencide etmek, yine düzen ve işleyişi bozmak, ses ve görüntüleri işte kullanmak vesaire, bunlar kınama cezası getirtiyor arkadaşlar. Bunları yapmanız istenmiyor. Onun dışında bazı cezalarda paranızı kesiyor. Oradan birazdan geleceğim. İşte burada akademiye ait alanlarda alkollü içki içmek veya akademiye sarhoş gelmek, işte istenilen belgeyi kasıtlı olarak ve gerçeğe aykırı bildirmek, işte toplam 4 gün mazeretsiz gelince işte bu cezayı veriyor size arkadaşlar. Yani aylıktan kesme cezası veriyor. Kasıtlı olarak herhangi bir malzemeyi işte tahrip etmek ya da zarar vermek, işte kişilerin şeref ve haysiyetini zedeleyen söz ve davranışlarda bulunmak vesaire vesaire. Bunları doldurup dondurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Sınavda kopya çekmek veya çektirtmek, buna izin vermek, yardım etmek.
Başka akademiden çıkarma. İşte terör örgütüyle bağlantılı varsa, bölücü, yıkıcı, ahlak dışı, işte sesli ve sözlü, yazılı veya görüntülü oluşturmak veya bunları çoğaltmak, işte akademinin faaliyetlerini engelleyici eylemde bulunmak, saldırıda bulunmak, akademideki öğretmene, profesöre, artık kim varsa ona şiddet kullanmak, uyuşturucu madde kullanmak, temin etmek, taşımak, bulundurmak, başkalarına vermek, imal etmek, ticaretini yapmak gibi gibi silahlı işte bıçaklar vesaire bunlar varsa, yine akademi bilişim sistemine yasalama yoluna girmek, cinsel işte taciz vesaire varsa bunlar vesaire, yüz kızartıcı işler vesaire bunlar varsa arkadaşlar akademiden sizi atıyor diyebiliriz. Akademiye toplamda 6 gün katılmazsanız arkadaşlar mazeretsiz bir şekilde, atıyorum bir hafta gitmediniz, o zaman ne yapıyor? Akademiyle ilişkinizi kesiyor arkadaşlar. Bu bağlamda devam konusunda çok ciddi önlemler alınmış diyebiliriz. Peki Milli Eğitim Akademisi'nde maaş nasıl olacak? Demiş ki öğretmen adaylarına hazırlık eğitimi süresince her ay 23.310 gösterge rakamının memur aylık katsayısı çarpımı sonucu bundan tutar. Bu tutar her zaman değişebilir. Zam geldiğinde vesaire değişebilir arkadaşlar. 13 Ekim 2024 itibariyle bu hesaplanmış arkadaşlar. Bunu bir hocamız hesapladı. 21.161 TL yapıyor. Yani şu an akademi başlarsa sizlerin alacağı maaş, net maaş 21.000 lira. Yani yuvarlak hesap 21.000 küsür diyebiliriz değerli öğretmenler. Peki Milli Eğitim Akademisi'ne gideceğim ama hocam benim askerliğim var. Arkadaşlar askerlik döneminiz gelmişse ve bu tescil süresi bitmişse o zaman askerliği erteliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Sigorta ise genel sağlık sigortanız sayılıyor değerli öğretmenler. Tercih ve sözleşme atama bu nasıl olacak arkadaşlar? Diyelim ki artık Milli Eğitim Akademisi'ni başarıyla bitirdiniz. İşte 4 dönem mi, 3 dönem mi, artık kaç yıl sürüyorsa orada tutan bir netlik yok. Ya da dönemler belli değil diyelim. Diyelim ki 4 dönem işte 2 yıl o şeklinde bitirdiniz. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapıldı. Herhangi bir sıkıntı yok. Sözleşmeli öğretmen olarak atamanız yapılıyor arkadaşlar. Burada atamaya esas puanınız, bir kere daha vurgulayalım arkadaşlar. Akademide aldığınız puan atama puanınız oluyor. Artık KPSS puanı burada kullanılmıyor. Ne yapıyorsunuz? Tercih yapıyorsunuz. Tercih bulunuyorsunuz. Onun hakkında tercih yerleşemezseniz ikinci bir tercih hakkı veriliyor. Yine yerleşemezseniz kura ile atamanız yapılıyor.
İşte atamanız yapıldı ama işte bu eğitim kurumuna gitmediniz. Göreve başlamadığınız halde bu sefer ne yapılıyor arkadaşlar? Artık ilişkiniz kesiliyor ve yeniden başvuru hakkı verilmiyor. Ancak bir yıl sonra hazırlık eğitimine katılma ihtimaliniz olmuyor artık. Yani uzunca bir süre arkadaşlar başvuru yapamayacak. Çünkü akademi eğitimi 2 yıl KPSS de var. Yani başlamanız gerekiyor diyelim en azından. Şuradan. Evet. Sözleşmeli öğretmenler ve tayin. KPSS'ye girdiniz arkadaşlar, derece yaptınız. Akademiye girdiniz, akademiyi dereceyle artık iyi bir puanla bitirdiniz. Artık atamanız yapıldı. Atıyorum atamanız Şanlıurfa'nın Birecik ilçesi var arkadaşlar. Oraya yapıldı. Arkadaşlar Birecik'te kaldığınız yıllarda birinci yıl aday öğretmensiniz. Sözleşmeli aday öğretmensiniz. Adaylığınız biterse ikinci yıl sözleşmeli öğretmensiniz. Üçüncü yıl yine sözleşmeli öğretmensiniz. Artık dördüncü yıl kadroya geçiyorsunuz. Kadrolu öğretmen oluyorsunuz. Ama yine neredesiniz? Birecik'tesiniz. Ancak dördüncü yılın sonunda il dışı tayini isteme hakkınız oluyor arkadaşlar. Yani atıyorum işte Antalya'da yaşıyorsun. Şanlıurfa Birecik'e ataman oldu. İlk 3 yıl sözleşmeli öğretmensiniz. Dördüncü yıl kadroya geçiyorsunuz. Ve dördüncü yılın sonunda artık başka bir ile gitme hakkınız olabiliyor. O da tayin dönemine gelmesi lazım. Bazen bu 4,5-5 yılı bulabiliyor arkadaşlar. Tabi yine bununla ilgili bakanlığın çıkardığı yönetmelikler ekstra maddeleri belirliyor değerli arkadaşlar. Yine aile birliği mazereti, işte can güvenliği, sağlık mazereti buna dahil değil. Atıyorum hastalığınız ciddi ya da ailenizde bakıma muhtaç biri var ve sağlıkla ilgili bir sorunu var ya da can güvenliğiniz varsa o zaman 3 yıl şartı aranmıyor değerli arkadaşlar. Yine sözleşmeli öğretmenin eşi de buna tabi, yani eşiniz de öğretmense eş durumu hakkı veriyor arkadaşlar. Değilse hocam işte ben şimdi KPSS'ye girdim, derece yaptım, Milli Eğitim Akademisi'ni kazandım, akademide 4 dönem eğitim gördüm, sonunda Şanlıurfa Birecik'e atandım. Benim eşim de İstanbul'da polis, ben ya da işte hemşire ya da benim eşim imam ya da benim eşim başka herhangi bir iş yapıyor. O zaman ben kaç yıl sonra gelebilirim? Arkadaşlar o zaman da Birecik'te en az 3 yıl görev yapmış olmanız gerekiyor. Bu şartları sağlamanız gerekiyor. Başka türlü gidemiyorsunuz. Ama eşiniz öğretmense, sözleşmeli öğretmense bir yıl sonra gidebiliyorsunuz. Peki hocam benim eşim kadrolu öğretmense o zaman kadrolu öğretmen sizin yanınıza yani Birecik'e gelebiliyor.
Tekrar onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani eşiniz öğretmense ve kadroluysa o sizin yanınıza geliyor. Atıyorum İstanbul Birecik diyelim. O zaman İstanbul'dan Birecik'e gelmesi lazım. Şanlıurfa'ya gelmesi lazım. Ama ikiniz de sözleşmeliyseniz ikiniz birden başvuru yapıyorsunuz. Nereye gideceğinizi bakanlık belirliyor. Bakanlık Şanlıurfa diyebilir, İstanbul diyebilir. O belli değil. Siz öğretmensiniz, eşiniz başka herhangi bir meslek grubunda ve İstanbul'da yaşıyorsa arkadaşlar. Eşiniz sizin yanına tabii ki gelebilir ama siz gitmek istiyorsanız en az 3 yıl Şanlıurfa'da beklemeniz gerekiyor değerli öğretmenler. Şimdi kadrolu öğretmenliğe geçiş dediğim gibi arkadaşlar 3+1 devam ediyor. Yani 3 yıl sözleşmeli öğretmen olarak artı 1 yılda kadrolu öğretmen olarak ilk atandığınız görev yerinde görev yapmanız gerekiyor değerli öğretmenler. Şimdi özetle şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Bir, lisans eğitimini bitirmiş olmanız lazım. 2, KPSS'ye girmeniz lazım ve KPSS'den belli bir puan yani almanız lazım. Bu puan sonucunda da artık atanmaya yani Milli Eğitim Akademisi'ne girmeye hak kazanmanız lazım. Akademiye girmeden önce sağlık raporu ve güvenlik soruşturması yapılacak. Bunlar sonucunda herhangi bir sorun yoksa Milli Eğitim Akademisi'ne alınacaksınız. Akademide teorik ve uygulamalı eğitim verecek. Teorik ve uygulamalı eğitimlerden 4 dönemde 3 dönemde başarılı olursanız arkadaşlar sözleşmeli öğretmen olarak atamanız yapılacak. 3 yılın sonunda da artık 4. yılda da kadroya geçmiş olacaksınız değerli öğretmenler. Ayrıntılar bunlar. Yine merak ettiğiniz bir konu varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bakalım başka bir şey var mı? Evet, bir de bunlar var. Cevapsız bazı sorular değerli öğretmenler. Mülakat kalkacak mı? Arkadaşlar benim bu kanundan anladığım şey mülakat kalktı diye anlıyorum. Ancak şöyle bir sorun var. Diyanet İşleri Başkanlığı da Diyanet Akademisi diye bir uygulama yapıyor 2,5-3 yıldır. Orada hem mülakat var hem de akademi var. Yani Diyanet'te olay nasıl ilerliyor? Yine aday lisans eğitimini bitiriyor. İmam olmak istiyorsa KPSS'ye giriyor. Ondan sonra ÖABT benzeri bir sınav var. Ona giriyor. DHBT diye bir sınav var. Ondan sonra 3 katı kadar aday içinden mülakata çağrılıyor. Mülakat sonucunda başarılı olan akademiye alınıyor. Akademide başarılı olan da ataması yapılıyor. Yine 3+1 devam ediyor. Yani aynı sistem orada da var arkadaşlar. Ve Diyanet'te akademi yatılı. Kalktı mı mülakat? Bence kalktı arkadaşlar. Ben kalktığını anlıyorum buradan. Ancak hayır kalkmadı diyenler de var. Akademi yatılı olur mu? Arkadaşlar Diyanet İşleri Başkanlığı akademiyi yatılı yapıyor.
Milli Eğitim yatırım yapacak, ondan emin değiliz. Diyanet bildiğim kadarıyla 4500 lira kadar bir ücret veriyor. Ama MEB bu ücreti 21.000 lira yapmış. Yani akademinin yatılı olacağını düşünmüyorum ancak olabilir değerli öğretmenler. Peki hocam akademiyi kazandık, başarısız olduk. Sınavda da başarı sağlayamadık. Tekrar mı KPSS'ye gireceğiz? Büyük ihtimalle tekrar KPSS'ye girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bazı öğretmenlerimiz ısrarla 2023 KPSS buna dahil mi diyor. Ben dahil olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. 2023'ün dahil olduğunu düşünmüyorum. 2024 soru işareti dahil olabilir de dahil olmayabilir de arkadaşlar. Yani ben de bilmiyorum, sizler gibiyim. 2025 kesin arkadaşlar akademiye alınacak. Bu bağlamda 2025 KPSS çalışan varsa akademiye gireceğini farkında olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Yani 2023 KPSS ile ilgili sorular geliyor. İşte ne zaman göreve başlayacağız diye. İnanın bunların cevabını ben de bilmiyorum değerli arkadaşlar. Ben de sizler gibi bekliyorum. Umarım her şey güzel olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın değerli öğretmenler.